Arkadaşlar büyükçe bir mantis böceği. Görüyorsunuz. Ne zamandır bu böceği arıyordum. Hamam böcekleriyle de kendisi akrabadır. Yırtıcı bir avcıdır böcek dünyasında. Hatta e, çeşitli ufak kuşları da avladığı bilinir. Önde gördüğünüz bıçakları avını bulan kavrayıp keskin dişleriyle yemeye başlıyor. Çok güzel bir hayvan. Gerçekten çok sevindim. Bu böceği arıyordum. Harika bir mantis. Büyükçe bir mantis. Çok sevindim ya. Gerçekten yani bu böceği ormana gidip aramayı düşünürken iyi olacak hastanın ayağına doktor gelir misali o geldi, kendisi beni buldu. Çok güzel bir hayvan. Ne oldu, senin ayakların mı yaralı? Sanki bacakları zedelenmiş gibi ama bayağı da büyük bir hayvan. Şöyle dokunduğumda nasıl bir tepki verecek bakalım. Biraz hareketleniyor. Oldu, bacaklarında bir sıkıntı mı var? Evet. Bacakları zarar görmüş. Şöyle seni almama izin verir misin? Görüyor musunuz? Seni daha güvenli bir yere götüreyim ben en iyisi. Bir saniye. Evet, ışığı kapattık. Şimdi daha iyi. Arka bacakları sanki ezilmiş gibi. Bilmeyerek üzerine mi bastılar acaba? Gel, gel. Tut. Nasıl tutuyor görüyor musunuz? Keskin bıçaklarıyla kendini tutuyor. İnşallah bacakları zamanla iyileşir.
Gel şöyle. Seni daha güvenli bir yere götürmem lazım. İzin ver. Gel. Gel. Şöyle biraz. Merhaba güzel şey. Seni çiçeklerin oraya götüreceğim. Orası daha güvenli. İnşallah en yakın zamanda bacakların da iyileşir. Tıpkı bir uzaylı gibisin. Seni birazdan saksıların oraya götüreceğim. Mantisler hamam böcekleriyle de akrabadır arkadaşlar. Herkes çekirgelerle akraba olduklarını zanneder ama hamam böcekleriyle akrabadır. Şimdi seni çiçeklerin oraya götüreyim. Burada üzerine basabilirler yanlışlıkla. Dur, elimi ısırma. Sakın elimi ısırma. Evet. Şu an seni daha güvenli bir ortama bırakıyorum. Bacakları daha iyi gibi şu anda. Hadi. Görüyor musunuz ağaca nasıl tırmanıyor? Tam bir avcı. Böcek olup da onun karşısına çıkmak istemezdim.